Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca yaptığı açıklamada sabır göstermeliyiz diyerekten şu ifadelere yer verdi. Aşıda belirli bir aşamaya gelmiş durumdayız. Profesör Doktor Uğur Şahin ile görüştüğünü dile getiren Bakan Koca şunları ifade etti. Önümüzdeki zamanda Aralık ayı içinde çalışmalar inşallah tamamlanarak uygulama aşamasına geçmek durumunda olacağız dedi. Aşının yüzde doksan beş oranında koruma sağladığına dikkat çeken Bakan Koca, yaş ve cinsiyet durumlarına göre aşının değişkenlik gösterdiğini, yaşlı insanlarda dahi yüzde doksan beş oranında koruma görüldüğü gözlenmekte dedi. Yıl sonuna kadar aşıda ciddi gelişmeler olacaktır diyen Bakan Koca, bu zamana kadar şu anki durumumuz disiplin gerektirmekte. Koronavirüsle mücadelede kurallara uyarak sabır göstermeliyiz dedi. Aşı ile alakalı gerekli yasal süreçlerin tamamlandığını ve gerekli yeterli dozun ülkemize geleceğini ve uygulamaların en yakın zamanda başlayacağını dile getirdi Doktor Fahrettin Koca. İnşallah bu aşı ülkemiz için hayırlı olur. yüzde doksan beş oranında koruma sağladığı dile getirilmekte. Çok büyük bir oran bu. Yani koronavirüsten kurtulmamız demek bu aşının uygulamaya başlaması. İnşallah en yakın zamanda uygulanır ve ülkemiz için hayırlı güzel günler tekrardan başlar diliyoruz. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Lütfen bizler de sabır gösterelim. Sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uyalım. Şimdilik hoşça kalın.